Müvekkilim Sayın Doçent Doktor Lütfü Avşar, hukuka ve yasal sürece olan saygısıyla ilgili savcılık makamının daveti üzerine ifadesini vermiştir. Bilinmelidir ki hukuki süreçlerin çarpıtılması ve kamuoyunun yanlış yönlendirilmesi yargı bağımsızlığına ve demokratik değerlere zarar vermektedir. Demokrasiye, hukukun üstünlüğüne ve siyasi etiğe olan inancımız doğrultusunda sürecin tüm yönleriyle adil ve şeffaf bir şekilde yürütülmesi için hukuki girişimlerimizi sürdürüyoruz. Müvekkilim Sayın Lütfü Savaş adına Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin yirmi üç yılındaki otuz sekizinci kurultayında yaşanan usulsüzlükler ve delegelerin iradesinin sakatlanması iddiaları ile ilgili olarak Ankara Cumhuriyet Başsavcılığına yeni bir suç duyurusunda bulunduğumuzu kamuoyuna duyuruyoruz. Müvekkilim Sayın Lütfü Savaş bu hukuksuzlukların ortaya çıkması ve demokratik süreçlerin korunması adına sürecin sonuna kadar takipçisi olacaktır. Özellikle kurultayda delegelerin iradelerinin yönlendirildiği, basın organları aracılığıyla manipülasyon yapıldığı, oylama sırasında usulsüzlükler yaşandığı ve kamu gücünün belirli bir ismin lehine kullanıldığı yönündeki iddialar çok ciddi olup hukuki ve cezai inceleme gerektirmektedir. Bu çerçevede sürecin bağımsız ve tarafsız bir şekilde araştırılması için gerekli yasal adımları atmış bulunmaktayız. Kamuoyunun doğru bilgilendirilmesi adına süreci yakından takip ettiğimizi ve gerektiğinde yeniden bilgilendirme yapacağımızı ifade ederiz saygılarımla.
Efendim bir sorumuz olacak ama çok özür dilerim.
Yeni bir suç duyurusu. Evet.
Ee, daha önce geçtiğimiz haftalarda dava mahkeme tarafından reddedilmişti. Delil sunulması gerektiği belirtilmişti. Bugün acaba başsavcıdan nasıl bir delil sundunuz? Ee, kesin delil olarak bir delil sundunuz mu?
Ee, dava reddedilmedi öncelikle. Sadece tedbir talebimiz reddedildi. Dava devam ediyor inceleme aşamasında. Arkadaşlar ifademizi verdik. Başkanımız akşam ulusal bir kanala çıkacak ve tüm sorulara cevap verecek. Size söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Teşekkür ediyorum.